Sizce bu makine çalışır mı? Bakın bakalım şöyle bir. İçi kum dolu.
She was more like a beauty queen.
Evet, merhaba arkadaşlar. İzmir PC Laptop Tamir'de bugün böyle bir makinemiz vardı. Bu makine açılmıyor diye bize gelmişti. Daha doğrusu çalışıyor ama görüntü basmıyordu. Sebebini bulduk. Power Supply'de küçük bir güç kaynağı hatası vardı, arıza vardı. Aslına bakarsanız küçük ama bir anlamda da büyüktü bizim için. Güç kaynağı içeriden iki tane büyük kondansatörlerden bir tanesini patlatmış. Artı diğer ufak kondansatörlerde de sıkıntılar vardı. Biz de müşterimize güç kaynağı değişimi yapmayı daha mantıklı bulduğumuz için yine aynı şekilde 300 wattlık ikinci el başka bir güç kaynağını müşterimize verdik. Müşterimizin bilgisayarına bağladığımız güç kaynağı sonrasında makinenin çalışırlığını test ettik. Ayrıca cihazın üstündeki işlemci fanı da epey kötü durumda olduğu için yine elimizdeki ikinci el çıkma fanlardan birini müşterimize hediye ettik diyebilirim. Bakın eski fan bu şekildeydi. Hadron marka, çok kaliteli olduğunu düşünmediğim için direkt olarak değiştirmeyi uygun buldum. Ondan dolayı değiştirdim. Intel'in kendi orijinal fanını taktım üstüne. Cihaz zaten Core 2 Duo olduğu için çok fazla ısıya, soğumaya ihtiyaç duymayacak. Çok fazla ısınmadığı için de ince yine bir soğutmalı olan, ince soğutuculu olan, alüminyum soğutucusu ince olan bir fan taktık. Ayrıca müşterimize bir tane de 1 GB'lık bir RAM hediye ettik. Bunlar bizim için küçük şeyler çünkü, ama küçük şeyler her zaman büyük mutluluklar oluşturabiliyor. Biz de müşterimizin gönlünü kazanabilmek adına böyle bir şey yaptık. Müşterimiz ayrıca bize bu makine ile ilgili bir de ses problemi olduğunu söyledi. Yani ses çıkmadığını belirtti. Yazılımsal olarak da bütün testlerini yaparken biz de ses çıkmadığını fark ettik ve driver güncellemesini gerçekleştirdik. Bütün parçaları tek tek <clears throat> özür dilerim, boğazımda bir gıcıklanma oldu. Bütün parçaları tek tek test ettik. Herhangi bir problemi yok şu an için. Bakın açılıp açtık makinemizi. Çalışıyor şu anda. 3 GB RAM, Intel Core 2 Duo işlemci, CD-ROM ve DVD, CD-ROM ve hard diski gördü cihazımız. Zaten Windows 7 var cihazın üstünde de. <clears throat> Sistem bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere herhangi bir problemi yok. CD-ROM'u görüyor. Şuradan makinemizin özelliklerine baktığımızda da diğer detayları inceleyebiliriz. Aygıt yöneticisine bakalım. Aygıt yöneticisinde de herhangi bir problem yok zaten. İşlemcimiz çift çekirdek.
Diskimiz 500 GB'lık Western Digital. Bu şekilde makinemizi müşterimiz için yeniden hayata bağlamış bulunuyoruz. Sizlerde de bu şekilde hayata bağlamamızı istediğiniz makinelerden varsa alın getirin. Elimizden gelenin en iyisini sizler için yine yapmaya hazır olduğumuzu bilmenizi isteriz. Sonuna geldik. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.